Esenyurt'ta bir telefoncu müşterisinin telefonunu tamir etti. Ancak müşteri daha sonra telefonda başka bir hasar fark etti ve soluğu o telefon dükkanında aldı. Tartışma büyüyünce o müşteri esnafa saldırdı.
Telefonu tamire verdi ancak başka bir hasarla geri aldı. Soluğu akrabalarıyla birlikte telefoncu da aldı. O bozuk telefon saldırısının adresi Esenyurt'tu. Geçtiğimiz gün genç bir kadının telefonu bozulmuştu. Ve o genç kızın sevgilisi bozulan telefonu aldı, yaptırmak için telefoncuya götürdü. O telefoncu bozulan cihazı tamir etti, iş bittiğinde de tekrar sahibine teslim etti. Ancak bir süre sonra o telefonda başka bir sorun daha tespit ettiler. İşte ne olduysa ondan sonra oldu. Çünkü bu durumdan o telefoncuyu sorumlu tuttular. Sonra da soluğu tekrar o telefon dükkanında aldı, tartışmaya başladı. Ve taraflar arasında tartışma çıkması uzun sürmedi. Birbirlerine ne dediyseler, ne yaptıysalar bir türlü anlaşamadılar. Telefoncu da tepki gösterince ipler iyice gerildi. O müşteri dükkandan çıktı ancak geri geldiğinde saldırmaya başladı. Üstelik dükkandaki demir sandalyelerle. O saldırı dükkanın dışına da taştı. Giderek artan kalabalık birbirine girdi. Çıkan arbedede dükkanın camları da kırıldı. Taraflar birbirinden şikayetçi oldu. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.